Merhabalar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Erzurum Köprüköy Belediyesi'nin personel alım duyurusu var. Duyurunun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Çevrenizde başvuru yapabilecek nitelikli arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Alınacak ünvana baktığımız zaman veri hazırlama kontrol işletmenliği alanında 6 adet atamamız gerçekleştirilecek. Niteliklerimiz oldukça önemlidir. Herhangi bir ORTAÖĞRETİM kurumundan mezun olmam gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmak ya da mezun olduğunuz okulda bilgisayar dersi gördüğünüzü belgelendirmeniz gerekecek. Yeterli değildir. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Alımımız P94 puan türünde olacak. En az 60 puana sahipseniz ilgili ilana başvuru yapabilirsiniz. Tekniker alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. Bilgisayar teknolojisi ve programlama ön lisans programından mezun olmam gerekiyor. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmalıyım. Puan türümüz P93, asgari puanımız 60'tır. Mühendislik alanında bir adet atamamız gerçekleştiriliyor. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin inşaat mühendisliği bölümünden mezun olmam gerekecek. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmalıyım ya da bilgisayar dersi gördüğümü belgelendirmem gerekecek ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmalıyım. Puan türümüz P3, en az 60 puana sahipsem ilgili ilana başvuru yapabilirim. Veri hazırlama kontrol işletmenliği alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. Kamu yönetimi, işletme ve iktisat programlarının birinden mezun olmam gerekiyor. Aynı şekilde benden bilgisayar işletmenliği sertifikası istenmektedir ya da bilgisayar dersi gördüğümü belgelendirmem gerekecektir. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmalıyım. P3 puan türümüz belirleyicidir. Asgari puanımız ise 65 puandır arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edelim. En az 65 puana sahipsem ve ilgili şartları taşıyorsam ilana başvurumu yapabilirim. Başvurunun genel ve özel şartlarında önemli olan noktalar üzerinde duruyoruz. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlikle ilişkinizin bulunmaması oldukça önemlidir. Özel şartlarda ise belirtilen puan türünde asgari puana sahip olmam gerekecek. Başvuru sırasında bizlerden istenilecek belgeler var. Bu belgelere baktığımız zaman başvuru formu, belediyenin ilgili web sayfasını sizlerle paylaşacağım. Linklere tıklayarak başvuru formunu temin edebilirsiniz. Nüfus cüzdanı ya da kimlik kartınızın fotokopisi, diploma, KPSS sonuç belgemiz, erkek adayların askerlikle ilişki olmadığına dair beyan, görevinizi devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair beyan veriyorsunuz. 2 adet biyometrik fotoğraf, sürücü belgemizin aslı ve fotokopisi, mühendislik ve veri hazırlama kontrol işletmeni kadroları için Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikası ya da mezun olduğum okuldan bilgisayar dersi aldığımı transkript belgesiyle belgelendirmem gerekecek. Hangi kadroya başvuracağımıza dair bir dilekçe verdikten sonra işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Başvuru esnasında bizlerden istenilecek belgeleri Mayıs ayının 20'sinden itibaren 24 Mayıs'a kadar teslim edebiliriz. Başvurularınızı elektronik ortamda burada belirtilen adresten gerçekleştirebilirsiniz. Diyorsanız şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla da başvuru yapabiliyorsunuz. İlgili adres burada yer almaktadır. Posta yoluyla bir başvuru gerçekleştirecekseniz ilgili tarihler içerisinde bu postanın Belediyenin eline ulaşması gerekiyor. Belirtilen tarihlerde işlem yapılmazsa başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Burayı da parantez içerisinde belirtelim. En yüksek puandan başlamak üzere 5 katı kadar aday sözlü sınava çağrılacaktır. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların sınav yeri ve zamanı burada belirtilen internet adresinde ilan edilecektir. Bu nedenle sizler başvuru yapıyorsanız ve çevrenizde başvuru yapacak arkadaşlarınız varsa mutlaka web sayfasını takip ediyorsunuz. Başvurusu kabul edilen arkadaşlarımıza sınav giriş belgesi gönderilecektir. Sizler sınava girerken belgeyi ibraz etmeniz gerekecek. Sözlü sınavımız Haziran ayının 14'ünde burada belirtilen adreste gerçekleştirilecektir. Sözlü sınavda karşımıza Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, mali idarelerle ilgili temel mevzuat konularından sınava tabi tutulacağız. Sınavda başarılı sayılabilmemiz için en az 60 puan almış olmamız gerekiyor. Aritmatik ortalamalar alınarak bir atama söz konusu olacaktır. Değerlendirme ile ilgili detayımız burada yer almaktadır. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Telegram ve web sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Çünkü oralarda da paylaşım yaparak sizleri ilgilendiren konularda bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Başvuru yapacak olan arkadaşlarımız için hayırlı ve uğurlu olsun. Süreç içerisinde duyurular gelmeye devam ediyor. Duyurular geldikçe de bizler kanalımızdan açıklama yapmaya devam edeceğiz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.